Var arkadaşlarım. Ben şu bilmediğim fotoğrafları atacağım. Ölen köpeğimizin fotoğrafı kalsın. Bu bizim ölen köpeğimiz neydi lan? Carla. Carla anne. Carla. Carla ölen köpeğimiz. Ölen çok olmuş. Bakın biz bile hatırlamıyoruz yani. Yok, ben hatırlıyorum. Ama ben hatırlamıyorum. Koyulmuş be. Hayallerim yıkıldı. Burada arkadaşlarım tarağımız var. Güneş kremimiz var. Yani olmak zorunda. Spreyimiz var. Bir tane daha saç spreyimiz var. Hatta saç spreyinden iki tane var. Bilet kartımız var. Sevgilimle benim. Çünkü çocukları gerekmiyor. Orada burada kalsın. Birazdan herhalde kontrol ederler. Çünkü ben daha sonra kontrol edersiniz demiştim. Telefonlarımız herhalde burada kalsın. Sıkıldım ya. Gözlüğüm var benim böyle. Sevdiğim tane gözlük aldım. Güzel, beğenmiştim bunu. Paralarımız var yani. Ben bu paraları nereye saklasam? Hatta orada bir yer görmüştüm ben. Tamam. Gidelim arkadaşlar. Nereye gördün? Şuraya bak. Buraya mı? Temizlik malzemeleri var burada. Neyse arkadaşlarım, şunlar kalsın burada. Paralarımızı biz böyle buraya saklayalım. Gözüküyor. Bir şey yok ya. Telefonlar burada kalsın. Ay. Minik çantalarımızı alalım arkadaşlarım, çocukların. Hala bitiremediniz mi? Benim son lokmam. Benim iki lokmam kaldı. Benim de bitti. Daha ister misiniz? Yok. Yok. Tamam. Şimdi bu buzdolabı çok dağınık arkadaşlarım. Bunların bozuk olduğunu zannediyorum ben yani. Bozuktur diye düşünüyorum. Onun için ben almayacağım yani. Koyacağım yani böyle malzemeleri bozuktur diye düşünüyorum. Çünkü benim arkadaşım buraya geldi, tamam mı? Wow. Neyse, sakinleştim. Ben herkesten buraya kendi yiyeceklerimizi koyacağım. Ah, uf, ah, aha. Uf, onu oraya kim koydu ya? Bu çöp ne? Bacağıma vurdum düştü ya. Ne oldu anne? Yok bir şey.
Tamam anne, neyse. Bize daha çok koy. Siz hala istiyor musunuz yani? Ay kıyamam evlatlarım benim. Ama pastayı kim yaptı? Ben. Heh. Anne ben ondan istemiyorum ama. Hayır yiyeceksiniz. Ya, birleşmiyor, durun. Heh, al sen bundan ye. Heh. Sen de bundan yersin. Anne ben ondan sevmiyorum. Tamam o zaman kızım bundan ye. Anne ondan da sevmiyorum. Ne seviyorsun kızım sen? Ben seviyorum valla. Al bundan ye. Hayır ondan da sevmiyorum. Anne peynirli hiçbir şey sevmem ben. Zıkkımın kökünü ye. Şundan sever misin? He ondan severim bak. Oh. Tövbe tövbe. Evlatlarım yine de çok seviyorum sizi. Neyse. Arkadaşlarım ben şimdi bunları gene yani koyacağım yani buraya. Hani pastayı niye oraya koydun? Kullanmayız artık, ne yapak. Sizin çikolatalarınızı koyacağım. Böyle çikolatalar olacak. Lollipoplarınızı koyacağım. Ne olur ne olmaz. Şeker isterseniz şeker komanız var. Bir de taze taze meyvelerimiz varmış arkadaşlar. Ben bunları atacağım. Çünkü neden olmaz? Burada iki tane güzel kıyafet var arkadaşlarım. Ben bunları koyacağım. Hayatım zaten onlar bizim. Ben şunu giymek istiyorum. Giy! Giy! Tepemin tasını attırıyorlar. Burada arkadaşlarım biz susarız diye. Senin orada ne işin var? Anne ya ben su istemiyorum. Kardeşimki gibi limonata istiyorum. Al limonata. Sağ ol anne. Neyse arkadaşlarım biz geçelim buraya. Burada susarız diye bir suyumuz var. Oh, burada bir tane bardak var. Ve içecek var. İşte böyle. İçeceklerimizi koyalım biz kendi. Bardağımızı da koyalım. Hatta bizim 3 tane bardağımız var. Birisi benim elimdeki, birisi benim ellerimdeki. Biz onları da buzdolabına koyacağız. İç kızım sen.
Benimkisi de bizim. Yani onlarınkisi de bizim. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi ben burayı yerleştirdim. Ben burayı çok beğendim arkadaşlarım. Onun için ilk böyle bunları koyacağım yani. Ondan sonra şuraya hazırlarız diye düşünüyorum. Malzemeler gerçekten dolu. Domates ekme şeyi varmış. Aa, ben bunu kendi çantama koyacağım arkadaşlar. Ben bunu alırım evime götürürüm. Şunları da alayım kendi evime. Her şeyi alırım. Şunu atacağım. Sizin kalın orada istiyorum. Şunu şöyle atalım. Mayalarımız buradaymış. Onları bekleyin siz. Neyse. Zaten onlar benim yalnız. Ben oraya koymuştum. Harbi lan ben oraya koydum. Neyse. Çaktırma. Neyse. Burada havalı gözlüklerim var. Neyse. Ben yiyeceğim ya. Çok severim ben ceviz. Neyse. Arkadaşlarım şimdi ben burayı düzenleyeceğim yani. Çok uzun sürer diye düşünüyorum. Onun için ben videoyu durdurup yapacağım. Evet arkadaşlar ben hepsini topladım. Çocuklarımı aldım. Defter, boyama defterler falan kaldı. Şu büyük olanlar boyama defteri. Şu hem okuma hem boyama defteri. Şunların ikisi de okuma defteri. Neyse hadi bakalım ben yerleştirmeye başlayayım. Bu da uzun sürer diye düşünüyorum. Bunu da video. Evet arkadaşlarım düzenledim. Son olarak bunu koyacağım. Hatta bunu oraya koysam daha iyi olur. Ama oraya koyalım. Evet arkadaşlar ben şunları çocukların şimdi ben burayı tanıtacağım. Burada hayatımın dergisi var. Burada kamera var. Burada çocukların defterleri ve burada bir tane çiçek bulunuyor. Burada mumumuz var. Mumumuz var. Şurada benim güzel şapkam var. Bir de böyle havalı gözlüğümden var. Ses gelirse üzgünüm. Durun hatta. Evet arkadaşlar ben burayı falan hep hazırladım yani. Şimdi gelirler diye düşünüyorum. Gelmelerini bekleyeceğim.
Bak altında ne var?
Ben
Çabuk çabuk.
şunu izleyeceğim neyse. Alo. Ne oldu? Ne oldu?
Niye kameradan arıyorsun? Çünkü telefonumu yanımda getirmemişim. O da dur bir saniye. Eviniz hazır. Hazırdır. Dur bir saniye. Odanız hazır. Yani eviniz hazırdır. Ay, şu su açık. Ay pardon. Eviniz hazır işte. Hadi gelin. Bekliyorum. Tamam, geliyoruz hızlıca. Bekleyin bizi. Kapatayım be. Oh. Duyduğunuz gibi arkadaşlarım. Hazırmışız. Yani gideceğiz yani. Burada siz bilmiyorsunuz ama 10 gün falan kaldık yani. Ben videoyu çok uzun durdurdum. Oraya bakmayın. Ben hala 10 yıldır yemeğini yemedi. 10 yılın sebebi biz aramamışmışız onları, mobilyacıları. Biz de evi hazırlıyoruz zannediyorduk. Ki aradık. Bitirdiniz mi dedik. Neyi dediler. Üf, o zaman bir sinirlendim arkadaşlar. Hala çok sinirliyim yani. Yani niye unutuyorlar yani? Düşün yani, bir şey unutulur mu yani? Allah'ım yarabbim. Çok sinirim bozuldu arkadaşlarım. Gıcık da kaptım ayrıca, onu da söyleyelim. Harbiden çok sinirliyim şu anda. Yani düşün yani. 10 yıldır siz ev yapıyorlar zannediyorsunuz. Yapmıyorlarmış. Yani düşünün. Düşünün. Tövbe tövbe. Asabımı bozmasınlar. Yanlışlıkla uçuruma attım ya. Baktılar yalnız kartımıza. Çok sinirim bozuk şu anda. Üf, ne oluyor be? Söyleme hayatım ne oluyor falan. Çok sinirliyim. Hani biz hala mayolarımızdayız. Almayacağım içecekleri. Niye ki? Niye ki demeyin. Oyuncaklarınızı da almayacağım. Bir tanesini alayım hatta.
Ne oluyor yahu? Çıkart sen de şu gözlüğü. Ben de çıkartacağım zaten. Çıkmıyor benimkisi, koyulmuyor işte. Yok, koyuluyor aslında sana. Ne dedin? Yok bir şey. Allah'ım yarabbim. Gidiyoruz arkadaşlar. Kitty'yi de alalım. Kitty. Kitty. Ya ne biçim isim koymuşsun? Part 2'de görüşürüz. Yalnız arkadaşlarım, ben bu evi değiştirmem gerekiyor yalnız. Ben böyle yemeğimi yemer yemez uyduruk yaptım. Ben bunu değiştireceğim yani. Bu ev değişirse karakterimi de değiştireceğim hatta. Çocuğumu da değiştirebilirim. İşte onlar değişirse bir şey demeyin yani. Çünkü ben size söyledim yani. Değişebilir. Neyse. İnşallah video uzun şey çıkmaz. Neyse, öptüm. Bye.